Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hepimizin bildiği üzere Mevlid Kandili. Şimdiden herkese hayırlı kandiller diliyorum. Ben de bugün videomda kandil simidi yapacağım. Hemen malzemelerimi sayıyorum size. Yarım paket oda sıcaklığında beklemiş margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta, beyazını üzeri için ayırıyoruz. iki yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı mahlep, bir paket kabartma tozu ve aldığı kadar un, üzeri içinde susam. Malzemelerimiz bu kadar. Hemen hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Öncelikle margarinimden başlayarak sırasıyla malzemelerimi leğenime alıyorum. Margarinimizin yine mutlaka oda sıcaklığında beklemiş olması lazım. Ve kabartma tozu ve unumu eklemeden önce bu malzemelerimi birbirine bir yediriyorum. Ve yavaş yavaş unumu ve kabartma tozumu ilave ederek unumuzu kontrollü ilave ediyoruz. Ele yapışmayacak yumuşak bir kıvamda hamurumuzu yoğuruyoruz.
Evet, hamurumuz hazır. Yaklaşık üç buçuk su bardağı un kullandım. Şimdi hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Elimizle bu şekilde uzatıyoruz. Yuvarlıyoruz. Ve önce yumurta beyazına her iki tarafını da, daha sonra da susamıma batırıyorum. Ve yağlamış olduğum fırın tepsime alıyorum. Bütün hamurlarımı bu şekilde yapıyorum.
Bütün hamurumuz bitti. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınımızda altı ve üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, simitlerimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Kıyır kıyır ağızda dağılıyor. O kadar lezzetli ki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.